Zurnacıyla devam ediyoruz. Neler söyleyeceksin? Zırt. Evet, zurnacının zırt dediği yerdeyiz şu anda.
It's fantastic perfume for my loyalty.
Ben biliyorum biraz.
Konuş o.
I was born in here. It's been a long time to live in there.
Okay.
I have a little accent in Turkish. It's a Diyarbakır accent. Have you ever heard it before?
Ne diyor tam olarak?
Ben konuşuyorum da anlamıyorum.
Mesajlar gelmeye devam ediyor. Antalya'dan bir izleyicimiz yazmış. Fenasi Kerim. Ama ayıp ya. Ayıp, ayıp. Burada haber yapmayız. Ayıp ya. Neyse sinirlenmeyeceğim. Evet, halkın nabzını tutuyor. Ayıp, ayıp.
Patatesin kilosu olmuş. Ne kadar? Ne kadar ya? Ben o patatesle püre bile yapamam. Ezdirmez o kendini.
Asgari ücret yakın zamanlarda artış gösterebilir mi?
Askeri şöhret mi? Şöhret ne arar la pazarda?
Kendisi şifalı kayaçlar, astrolojik haritalar ve alternatif ot uzmanı Ahmet Bana Soran Ki.
Kış gribinden korunmak için öncelikli olarak bir tutam civan perçemi, bir tutam ıhlamur, biraz da çamaşır suyu kaynatın için.
Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla dalgasını geçen Antalya Kemer'de denize giriliyor şu an.
Küpü yerden bir al istersen Arzucuğum.
Evet, tamam.
Evet, mesajlar da gelmeye devam ediyor. Hazır eğilmişken... Ayıp, ayıp. Vatandaşa arkamızı dönemeyecek.
Hiçbir duygu durumunu dışa yansıtmayan Aykut Kocaman'ın 100 yıl önce dondurulmuş olabileceği yönünde iddialar var.
Haber bültenimizin sonuna geldik. Bakalım son bir mesaj. Çok da
Başlıyor şimdi mutfakta.